Herkese merhabalar. Seda Hoca Biyoloji'de birlikteyiz gençler. Bugün bitki biyolojisi ile ilgili ikinci soru çözümümüzü yapıyoruz. İlk soru çözümümüz bitkisel dokular ve organlarla ilgiliydi. Bugünkü de bitkilerde hormonlarla, hareketle ve madde taşınması ile ilgili olacak gençler. Hemen ilk sorumuzla başlayayım. Bitkilerde sentezlenen hormonlarla ilgili yukarıda verilen açıklamalardan hangileri doğrudur diye sormuşuz. Bitkilerde haberleşmeyi sağlayan organik yapılı kimyasallardır. Evet, bitkilerde sinir sistemi olmadığı için haberleşmeyi sağlayan şey tabii ki bitkilerde bulunan hormonlardı. Hormonlar arasındaki derişim farkları bitkinin gelişimini farklı yönde etkiler. Şimdi bitkilerde oksin ve sitokinin üzerinden örneğini vermiştik. Oksin miktarı A kadar, sitokinin miktarı B kadarken kökün gelişimi olumlu yönde etkileniyordu. Oksin miktarını C kadar yapıp sitokinini de D kadar yaptığımız zaman he, kök gelişimi olumsuz ama gövde gelişimi olumlu yönde etkileniyor diyorduk. Yani bu hormonların birim miktarlarının değişmesi, bir tane de soru koydum onunla ilgili, aslında göreceğiz onu. Birim miktarlarının değişmesi farklı yönde etkiler göster- göstertebiliyordu. O zaman bu da bizim için doğru. Sadece üretildikleri bölgede etkili olurlar. Hayır, hormonlar bitkilerde de başka bir yere taşınabiliyordu. Yani sentezlediği, sentezlendiği yerden başka yerlere gidebiliyordu. O yüzden sadece üretildikleri bölgede etkili olmazlar, taşındıkları diğer bölgelerde de etkili olurlar. Sentetik olarak üretilerek bitkiye verilebilirler. Evet, günümüzde tarımı arttırmak istiyoruz. O yüzden de ne yapacağız gençler? Bütün hemen hemen tüm bitki hormonlarını sentetik olarak üreteceğiz. Daha sonra bunları bitkiye uygun zamanlarda, uygun miktarlarda vererek tarımı arttırmaya çalışacağız. Hangileri doğrudurun cevabı tabii ki bir, iki ve dört şeklinde oldu. Geldim diğer bir soruma. Bir bitkide bulunan oksin miktarının kök, gövde ve tomurcuk gelişimine etkisi yanda verilen grafikte gösterilmiştir. Aslında bu da az önce çözdüğümüz soruya biraz benzer bir mantıkta. Oksin konsantrasyonunu görüyorsun. Şurada A birim kadar, burada B birim kadar, C, D birim kadar gittikçe artan miktarda. Bakıyorum, oksin miktarının belli bir değere kadar artması kök miktarını olumlu yönde etkilemiş. Kök miktarındaki, daha doğrusu kökteki gelişimi daha da üstlere çıkması olumsuz yönde etkilemiş. E ne olmuş? Bu sefer de tomurcuk gelişimi olumlu yönde etkilenmiş. Yani şu birimi düşünürsen şu kadarken oksin miktarı bizim kök gelişimimiz olumsuz yönde etkilenirken tomurcuk gelişimimiz olumlu yönde etkileniyor.
O zaman buna göre oksin miktarının belirli bir değerin üzerine çıkması kök gelişimini olumsuz yönde etkiler diyebilirim. Şuranın üstünde kök gelişimi olumsuz yönde etkilenmiş oluyor. Tomurcuk gelişimi üzerinde oksin hormonunun etkisi yoktur. Yo, tomurcuk gelişimi üzerinde de etkisi var. Şu birimden sonra olumsuz, bu birimden sonra olumlu yönde etkiliyor. Yani tomurcuk gelişmesini de tabii ki oksin etkiler. Oksin hormonu sadece ışık varlığında üretilen bir hormondur. Bu doğru bir bilgi değil. Karanlıkta da oksin hormonu sentezleniyor gençler. Sadece oksin ışık sevmeyen bir hormondu. Işık olmayan tarafa doğru hareket ediyordu. İfadelerinden hangileri doğrudurun cevabı yalnız bir şeklinde oldu. Çeşitli bitkilerde görülen aşağıda verilen hareketlerden hangisinin gerçekleşmesinde turgor basıncı etkilidir diye sormuşuz. Bitkilerde iki şekil hareketimiz vardı. Bunlardan bir tanesi tropizma hareketi, diğeri ise nasti hareketi dediğimiz hareketlerdi. Tropizma hareketlerine baktığımız zaman kimin etkisiyle gerçekleşiyordu? Hocam hormonların etkisiyle gerçekleşen, yavaş gerçekleşen hareketlerdi. Uyaranın yönü de bizim için önemliydi. Uyarana doğru bir hareketten bahsediyorsak pozitif, uyarandan ters yönde bir hareketten bahsediyorsak negatif ismini veriyorduk. Nasti hareketleri ise uyarana bağlı olmadan meydana gelen hareketlerdi. Turgor basıncının etkisiyle gerçekleşiyorlardı. Bitki kökünün yer çekimine doğru büyümesi tropizma hareketidir. Ben arada bilgi vermiş olmak için de söyleyeyim. Yer çekimine geo diyorduk. O zaman bu hareket bizim için geotropizma olacak. Yer çekimine doğru gittiğim için de pozitif olarak isimlendirileceğim. Yaralanan bitki gövdesinin ters yönde büyümesi, yaradan ters yönde dediğine göre eksi yönde. E, yaralanmaya da travma diyorduk. O zaman negatif travma, tropizma hareketi dediğimiz hareket olacak. Bitki köklerinin suya yönelmesi pozitif bir harekettir. Su olduğu için hidro dedik. Tropizma hareketidir tabii ki. Böcekçil bitkinin böcek konduğunda böceği yakalaması ise sarsıntıyla meydana gelen bir hareket. Turgor basıncının etkisiyle yapraklardaki su miktarının değişmesinin etkisiyle çat diye yapraklar kapanıyor. Yani sismonasti oldu. Sarmaşık bitkisinin desteğe sarılması da tabii ki bizim için bir tropizma hareketidir. Desteğe doğru olduğu için de pozitif olarak isimlendirmiş olduk. Bitkilerde oluşan mikoriza ve nodüllerle ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi mikorizalara baktığımız zaman mantarlarla bitkilerin meydana getirdiği bir birliktelikten bahsediyorduk. Mantarlar tutunma ortamı, topraktan su ve mineral alınmasında Ee, birlikteliğe katkı sağlıyorlardı. Tabii ki bitkilerde fotosentez ürünlerini mantarlara veriyor. Karşılıklı mutualist bir ilişkiden bahsediyorduk. Nodül dediğimiz şeyler de azot döngüsü hemen aklıma gelecek. Havanın serbest azotunu yakalayabilen rizobium bakterileri vardı. Bu rizobium bakterileri havanın serbest azotunu yakalayarak baklagillere veriyordu. Çünkü bunlar baklagilin kökünde yaşıyorlardı. Rizobium bakterilerinin baklagillerin kökünde oluşturduğu yumru şeklindeki yapılara da nodül diyorduk. Baklagil de bu bakteriye işte yaşam alanı oluşturdu, besin verdi. Karşılıklı mutualist bir ilişki söz konusuydu. Mikoriza bulunduran bitkiler bulundurmayanlardan daha hızlı gelişir. E, mikoriza bulunduran bitkileri düşündüğümüz zaman topraktan su ve mineral alımı daha fazla olacak. O zaman daha hızlı gelişir, doğru. Nodül baklagillerin kök hücrelerinde azot tuzları biriktirir diyor. Evet, havanın serbest azotunu yakalayarak baklagillere veriyordu. Baklagil kök hücrelerinde de azot tuzları oluşuyor. Nodül içerisinde rizobium bakterisi dediğimiz bakteriler tabii ki bulunacaktı gençler. Bunun haricinde diğer seçeneğimize de bakacak olursak mikoriza ile bitki kök hücreleri arasında parazitlik görülür. Parazitlik dediğin ilişkide bir canlı yarar görürken diğer canlı zarar görecek gençler. Konak ve parazitten bahsediyoruz. Bu ilişkilerde ise iki tarafında yarar görmesi söz konusu. Bunlar mutualist ilişkilere örnektir. O yüzden cevabımız D oldu. Nodül oluşturan bitkiler toprakta gübre kullanımını tabii ki azaltabilir. Çünkü normal şartlarda bitkiler azot ihtiyacını topraktan karşılayacaklar. E, rizobium bakterisi olursa havanın serbest azotunu baklagile verebildiği için topraktan da azot tuzlarını almaya gerek kalmayacak. Diğer bir soruma da geliyorum. Bir uzun gün bitkisinin fotoperiyoda bağlı çiçeklenme durumu yanda verilmiştir diyor. Şimdi uzun gün bitkisi, bakıyorum hemen. Gün uzunluğu azken, yani on iki saatten daha fazla gece varken çiçek açmıyor. on iki saatten fazla güneş aldığında çiçek açıyor. Aynı şuradaki gibi aslında aydınlık süresi var ama karanlıkta ne yapıyorlar? Flash patlatıyorlar. Flash patlattıkları zaman çiçek açıyor. Bu tarz sorularda demiştim ki aslında gün uzunluğu değil, gece uzunluğu önemli. Gece uzunluğunun bozulmaması lazım. Mesela sen on sekiz saat karanlıkta tutuyorsun ama arada flash patlattın, sanki o kadar uzun süre karanlıkta tutmamışsın gibi hareket ediyor. Ama atıyorum şurada gel karart, bu yine yapacağını yapıyor. Gündüzün kararması bir şey değiştirmiyor ama karanlığın aydınlanması bozuyor işleri gençler. Uzun gün bitkisi çiçeklenmek için kritik gece uzunluğundan daha uzun bir ışık süresine ihtiyaç duyar. Kritik gece uzunluğu on iki saatmiş. Uzun gün bitkisi çiçeklenmek için kritik gün, kritik gece saatinden daha fazla, yani on iki saatten daha fazla ister, doğru.
Bitkinin çiçeklenebilmesi için karanlık sürenin on iki saatin altında olması lazım. Evet, karanlık süre on iki saatin altında olduğunda çiçekleniyor. Karanlık süreyi flaşla böldüğümüz zaman da yine on iki saatin altındaymış gibi davranış gerçekleşiyor. Doğru. Kısa gün ortamında, kısa gün ortamında karanlık sürenin ışık flaşıyla kesilmesi çiçeklenmeyi olumsuz etkiler diyor. Kısa gün ortamında, yani şu ortamdan bahsediyoruz. Işık flaşıyla karanlığın kesilmesi çiçeklenmeyi olumsuz yönde etkiler, tam tersine çiçeklenmeyi sağlamış. Yani hangileri doğrudurun cevabı şıklara gidiyoruz. bir ve ikiyi bulup işaretliyoruz. Geldim diğer bir soruma. Bir bitkide topraktan alınan suyun bitkinin üst kısımlarına taşınması sırasında yukarıda verilen yapılardan geçiş sırası hangi seçenekte verilmiştir? Şimdi bitkinin kökünü düşündüğümüz zaman kök emici tüyleri tarafından tabii ki suyun alınması gerçekleşecek. Sonra şu en dışta bulunan kısma ne ismini vermiştik? Epidermis ismini vermiştik. Epidermise bir geçiş söz konusu olacak. Epidermisten sonra ortada böl- bulunan bölüm bizim için korteks dediğimiz kısımdı. Korteksten sonra da neresi denk geliyordu? Endodermis dediğimiz kısım denk geliyordu. Bitki kökünü düşündüğümüz zaman endodermisten sonra da tabii ki ksileme geçiş söz konusu olacaktı. O zaman şıklara gittim. üç, bir, iki, dört şeklinde olması gerekiyor. üç, bir, iki, dört şeklinde seçenekleri işaretledik. Ksilemde madde taşınmasına etki eden faktörlerden etkisi en az olandan en fazla olana doğru sıralanışı hangi seçenekte verilmiştir diyor. Şimdi ksilem hücreleri ölüydü. Bazı basınçların, kuvvetlerin etkisiyle suyun ta en üstteki dallara kadar taşınması söz konusu oluyordu. En en fazla taşınmayı sağlayan şey tabii ki en üstte bulunan yaprak hücrelerinin terlemeyle su kaybetmesi, bir basınç kuvveti oluşturmasıydı. Yani terleme artı kohezyon kuvveti dediğimiz zaman en etkili olan odur. Kılcallık ve kök basıncı arasında kaldığımız zaman kılcallık en az seviyede otsu bitkilerde sadece ksilemin ince olmasının yukarılara doğru taşınması anlamına geliyor. O zaman da şuraya kılcallığı koymuş olduk. Kök basıncı dediğimiz basınç ise ortada kalmış oldu gençler. Yani ne diyecektik? En az olandan sıralamaya kalkışacaktık. O zaman iki, üç, bir şeklinde olması gerekiyor. iki, üç, bir şeklinde de cevabımız Denizli'ye düşmüş oldu. Geldim diğer bir soruma. Bir bitkide uygun olmayan koşullarda tohumun çimlenmesini engelleyerek dormansıyı uzatan bitkisel hormon nedir? Bitki tohumları uyku halinde, yani dormansi halinde dedik. Bitki tohumlarının dormansi uyku halinde kalmasını sağlayan hormonumuz da absisik asit dediğimiz hormonumuzdur.
Diğer bir soruma da bakıyorum. Yapay bitki hormonları olaylarından hangilerinin gerçekleşmesinde kullanılır? Şimdi yapay bitki hormonları dediğimiz zaman aslında dedim ya, bitkilerde üretilen hormonların tamamını sentetik olarak laboratuvar koşullarında üretebiliyoruz. Ne yapabiliriz? Yabani otlarla mücadelede kullanabiliriz. O otların ölmesini sağlayacak, yaşlanmasını sağlayacak hormonları basabiliriz. Yaprak yaşlanmasını çiçekçiler özellikle kullanıyorlar. Çiçeklerin yaprakları geç yaşlansın diye sitokinli. Tozlaşmasız meyve oluşumunu sağlayabiliriz. Verdiğimiz hormonlar sayesinde e, tozlaşma gerçekleşmeden de meyve oluşsun diye teşvikte bulunabiliriz. Meyve olgunlaştırmasında da tabii ki görev yapabiliyoruz. Etilen zaten meyve olgunlaşmasını sağlayan hormonumuzdu. Geldim diğer bir soruma. Bitkilerde fotosentez ürünlerinin taşınmasını açıklayan basınç akış teorisine göre olayları hangi sırayla gerçekleşir? Küçük bir hatırlatma yaparak başlayayım basınç akış teorisini ben size gençler. Şimdi basınç akış teorisi dediğimiz zaman bizim şurada floema ait hücrelerimiz vardı. Şurada da ksileme ait hücrelerimiz vardı. Ksileme ait hücrelerden oluşan bu boruda zaten aşağıdan yukarıya doğru basınçların etkisiyle suyun taşınması, mineral maddelerin taşınması söz konusu oluyordu. Floemin yanında da şurada arkadaş hücresi dediğimiz hücreler vardı. Şurası da arkadaş hücresi olsun. Bizim bir kaynak hücremiz vardı. Yani fotosentez yapılarak üretimin gerçekleştiği, bir de havuz hücresi dediğimiz hücrelerimiz vardı. Kaynak hücreleri fotosentez yapacak. Yaptıkları zaman fotosentezi tabii ki besin sentezleyecekler. Sentezledikleri besini enerji harcayarak arkadaş hücrelerine verecekler. Arkadaş hücrelerinden de kalburlu borulara yani floemlere geçiş olacaktı. Floeme, kalburlu borulara bu glikozlar geçtiği zaman tabii ki buradaki madde yoğunluğu arttı. Buradaki madde yoğunluğu artarsa ozmotik basınç, su alma isteği artar. Ksilemden suyu çekiyorlardı. Su hop floeme geldi. Buradan aşağıya doğru bir akış söz konusu oluyordu gençler. Su ve glikoz molekülleri geçtiği zaman glikozlar bu tarafa, arkadaş hücresine, oradan da E, depolanmak üzere havuza gönderiliyordu. Havuz meyve de olabilir, kök de olabilir. Depolanacak kısımdan bahsediyoruz. Buradaki yoğunluk azaldı. Yoğunluk azaldığı zaman haliyle ozmotik basınç azaldı. Hop, ozmotik basıncın etkisiyle su tekrardan fazla olan ozmotik basınç isteği, su alma isteği ksilemde olduğu için ksileme geçiş yapıyordu. Bu olaya da basınç akış teorisi demiştik. Çünkü olayın gerçekleşmesinde ozmotik basınç görev yapıyor. Su ve glikoz da akıyordu gençler. Bitkilerde fotosentez ürünlerinin taşınmasını açıklayan basınç akış teorisine göre Kaynak hücrelerde üretilen sakkarozun kalburu borulara geçmesi, floem içinde sakkarozu taşıyan öz su hücreden hücreye geçmesi, kalburlu borularda bulunan sakkarozun havuza geçmesi, suyun ozmozla ksilemden kalburlu borulara geçmesi. Öncelikle ne yapacak? Kaynak hücrelerde sakkaroz üretilecek, floeme, kalburlu borulara verilecek. Kalburlu borularda glikoz yoğunluğu arttı. Glikoz yoğunluğu artınca buradaki ozmotik basınç arttı. Su ozmozla ksilemden kalburlu borulara geçti. Kalburlu borulara geçtiğim zaman aşağıya doğru ne yapmam lazım? Akışın meydana gelmesi lazım. Sonra bunu tekrar havuza göndereceğim aktif taşıma yaparak. Yani dizmeye kalktığım zaman bir, dört, iki, üç şeklinde olması gerekiyor. Hemen işaretliyorum. bir, dört, iki, üç şeklinde oldu. Yani cevabımız A'ya düşmüş oldu. Aşağıda çeşitli bitki koleoptilleri verilmiştir. Numaralandırılmış koleoptillerden hangilerinde yönelme gözlenmez diyor. Şimdi bir numaralı koleoptile baktığımız zaman ışık ne yapılmış? Her taraftan eşit şekilde verilmiş. Işık her taraftan eşit şekilde verilirse oksin her tarafa eşit şekilde dağılır. Yani bu koleoptil e, büyür ama simetrik büyür gençler. Asimetrik yani yönelme söz konusu olmaz. Yönelme görülmezi sorduğu için biri aldım. Bunun bir kere koleoptil ucunu kesmişiz. Koleoptil ucunu kestiğime göre oksin de uçtan sentezlenen bir hormon olduğuna göre tabii ki burada oksinin aşağılara doğru inmesi söz konusu değil. O zaman hop burada da yönelme söz konusu olmayacak. Işığı bir taraftan verdiğin zaman koleoptil, oksin şu tarafa doğru, bunlar biraz yamuk görünüyorlar da düz görünmüş gibi düşünün, şunlar gibi düşünün. Oksin bu tarafa doğru birikecek ışık sevmediği için. Bu tarafta hücre bölünmesi fazla olacak. Işığı buradan verdiğime göre bir süre sonra bitki bu tarafa doğru yönelim gösterecek. Sen ışığı bu taraftan vermişsin. Oksin ise bu tarafta gençler. Ne yapacak bunda? Yönelme dediğimiz durum söz konusu olacak. Neden? Oksinin kaçacak bir tarafı yok. beşe baktığımız zaman mika oksin geçişini engeller. Aşağıya doğru oksin geçmeyeceğine göre o zaman beş numaralıda da yönelme söz konusu olmayacak. Geldim diğer bir soruma. Bitkisel hormon olan etilenle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Gaz halinde salgılandığından üretildiği bitkiden farklı bitkileri de etkiler. Evet, etilen gaz halinde sentezlenen bir hormondu. Üretildikten sonra diğer bitkileri de etkiliyordu. Hatta eve domates getirdiğimiz zaman torbanın içerisinde çürük bir domates, fazla olgunlaşmış bir domates varsa hemen onu çıkartıyoruz. Niye? Fazla olgunlaşandan etilen sentezlenecek. Etilen diğer domateslerin de e, olgunlaşmasını sağlayacak. Veya bir sebzeyi hamken topladıysak, olgunlaşsın istiyorsak olgunlaşmış başka bir sebzeyi ilave edebiliyoruz yanına.
Bitkide yaralanma veya kuraklık gibi stres durumlarında tabii ki etilenin miktarı artıyor. Bitkinin uyku halinin bozulmasını ve tohumun çimlenmesini sağlayan şey etilen değildir gençler. Giberellin dediğimiz hormondur. O yüzden bu gitti. Nişastanın su ile parçalanmasını sağlayarak meyvenin tatlanmasında görev yapan da tabii ki etilendir. Bitki gelişimini olumsuz yönde etkileyenler arasında yazıyoruz. Neden? Bitkinin yaşlanmasını sağlıyor. Bitkinin yaşlanması demek bitkideki meyvenin aslında olgunlaşması anlamına gelir. O zaman cevabımız bir, iki ve dört şeklinde olacak gençler. Hangileri doğrudurun cevabı? Yukarıda verilen bitkisel hormonlardan hangisi bitki gelişimini olumsuz yönde etkiler? Baktığımız zaman etileni ve absisik asiti olumsuz yönde etkileyen hormonlar olarak almıştık. Kalanları olumlu yönde etkileyen hormonlar olarak kabul ettik. Neden? Etilen bitkinin yaşlanmasını sağlıyor. Absisik asit ise bitkinin dormansi yani uyku halinde kalmasını sağlıyor. Gelelim diğer bir sorumuza. Kısa gün bitkileriyle ilgili yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi kısa gün bitkisi olduğuna göre kış bitkilerinden bahsediyoruz. Gecenin uzun olduğu zamanları arıyoruz. Gecenin gündüzden daha uzun olduğu kış ve sonbaharlarda tabii ki bunlarda çiçeklenme durumu söz konusu olacak. Gece uzunluğunun kritik karanlık süresinden daha uzun olduğu dönemlerde çiçeklenme olur. Kritik karanlık süre on iki saat gibi düşünürsek gece uzunluğunun o kritik karanlık süreden daha fazla olmasını tabii ki istiyor. O zaman bu da bizim için doğru. Gün uzunluğundan etkilenmeyen bitkilere nötr gün bitkileri denir. Cevabımız C'ye düşmüş oldu. Geldim diğer bir soruma. Bitkilerde görülen tropizma ve nasti hareketlerinin doğru gruplandırılması hangisidir diyor. Ayçiçeği bitkisinin ışığa doğru bir büyümesi tabii ki tropizma hareketine örnektir. Pozitif fototropizma. Akşam sefası bitkisinin çiçeklerinin karanlıkta açık, aydınlıkta kapalı olması ise nasti hareketidir. Sıcaklığa bağlı olduğu için de termonasti olarak isimlendiriyoruz. Lalelerin taç yapraklarının beş on santigrat derecede kapalı, on beş yirmi santigrat derecede açık olmasından bahsediyorsak bu da yine ne hareketidir gençler? E, nasti hareketidir, sıcaklığa bağlıdır, termonasti diyeceğiz. Şuna termonasti dediysem fotonasti demek istedim aslında. Fotonasti, termonasti dediğimiz hareketler, hemen üçü de buraya yazdım. Bitki köklerinin aşırı tuz veya kireçli bölgeden uzaklaşmasından bahsediyorsak bu da bizim için negatif kemotropizma olacak. Kireç derse, tuz derse, gübre derse kimyasal maddelerden bahsediyor. Kemo olarak isimlendireceğiz. O zaman dördü de bu tarafa verdik. bir dört bu tarafta, iki üç bu tarafta kalacak. Cevabımız da B'ye düşmüş oldu.
Hemen diğer sorumuza geçiyoruz diyorum, diyordum ki sen çöze gelmişiz gençler. Sen çöze cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.